Herkese merhaba arkadaşlar. Neden böyle başladım? Kedimin yüzünü göstereceğim. Görmenizi istemiyorum. Şimdi göstereceğim çünkü. Şöyle bir başlangıç yaptım. Şimdi arkadaşlar normal siyah değil arkadaşlar. Yani gri nedense kırmızı siyah gözüküyor. Gördüğünüz gibi yüzünü gösteriyorum. Gösterdim. Canım. Annem. Yüzüme bak. Yüzüme bakar mısın? Yüzüme bakar mısın hadi. Hadi. Hadi ne olur kaçma, gel buraya. Gel kız buraya. Ya biri kaçma. Arkadaşlar yeterince gördünüz sanırım. Bakın. İsterseniz videoyu tekrar atabilirsiniz. Oğlum karanlığa gitme. Kız ayaklarını sürtme yere. Evet. Evet. Aşkım. Aşkım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup şu pançik için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Size seni ya.